Merhaba arkadaşlar, Rasyonel T Y T Kimya Soru Bankası Ünite iki yani Atom ve Periyodik Sistem Ünitesi Test sekiz elementlerin sınıflandırılması. Soru bir. Ametallerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar ametaller elektron alma eğilimindedirler. Moleküler yapıda bulunabilirler. Moleküler yapı ne demek? Bakın arkadaşlar H iki gibi, O iki gibi ya da P dört gibi altında sayı olan elementlere bu şekilde moleküler element deniyor. Moleküler elementlerin hepsi ametaldir arkadaşlar. Oda koşullarında tamamı gaz haldedir diyor. Yanlış arkadaşlar. So, e, ametaller oda koşullarında katı sıvı gaz halde bulunabilir. Soy gazlar oda koşullarında tamamı gaz haldedir. Kendi aralarında yani ametal ametal elektron ortaklaşmasıyla bileşik yapar ve genellikle katı olanlar arkadaşlar mattır. Doğru cevap C. İkinci soru. Hidrojen bir elementi ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar hidrojen bir periyodik cetvelin ilk elementtir ve biliyorsunuz bir A grubunda yer alan ilk element olduğu için bir A grubunda yer alıyor. bir A grubunda yer alan tek ametaldir. O yüzden alkali metal diyemeyiz. Oda koşullarında da diatomik yani iki atomlu H iki şeklinde gaz halde bulunuyor arkadaşlar. Doğru cevap iki ve üç. Üçüncü soru. Yukarıdaki periyodik sistemde yer alan elementlerin bulunduğu grupların özel adları hangisine yanlış olarak verilmiştir diyor. X alkali metal doğru arkadaşlar. Hidrojen dışındaki bir A grubu elementlerine alkali metal deniyor. Y toprak metali diyor. Arkadaşlar Y bakın burada iki A grubunda. iki A grubu toprak alkali metaldir. Yani Y arkadaşlar toprak alkali metal. E, toprak metali ne? Toprak metali üç A grubudur arkadaşlar. Yani toprak metalinin olduğu kısım şurası. O yüzden bu yanlış. Q azot grubu diyor. Bakın arkadaşlar burası üç A, dört A ve beş A. O zaman Q azot grubu. Halojenler yedi A'da bulunur biliyorsunuz şurası. Ve soy gazlar da sekiz A'da bulunur. O yüzden doğru cevap arkadaşlar B.
Dördüncü soru. Aşağıda R, S ve Y baş grup elementleriyle ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre R, S elementleriyle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Aynı periyottadırlar diyor. Hemen periyodumuzu çizdik. Aynı periyottadırlar. Y periyodun en aktif metalidir. Arkadaşlar metallerin e, en iyi metal, yani elektron verme eğilimi en büyük olan metal en aktif metaldir. O da periyodik cetvelin en solunda, yani aynı periyotta en solda bulunur. Yani bu bir A grubunda bir elementmiş. En solda bir A var. Y periyodun en aktif, pardon R bileşiklerinde artı beş ile eksi üç arasındaki değerlikleri alabilir diyor. Arkadaşlar artı beş ile eksi üç arasındaki değerlikleri alabilen element beş A grubu elementtir. S'nin çekirdek yükü kendisine en yakın soygazdan bir eksiktir. Arkadaşlar soygaz sekiz A. Kendisine en yakın soygazdan bir, bir eksik olan da yedi A'dır. Yani Y de şu yedi A'daymış. Buna göre hangileri yanlıştır diyordu. Atom numarası sağa doğru arttığı için S büyük R büyük Y. Y metal bir A grubunda, R ve S beş A ve yedi A grubu ametaldir. Doğrudur. R azot grubu elementtir, beş A grubu. S doğada diatomik moleküler halde bulunur. Arkadaşlar halojenler doğada diatomik moleküler halde bulunuyor. Elektron alma eğilimi en fazla olan Y'dir diyor. Elektron alma eğilimi yine ametalik bir özelliktir. Çünkü ametaller elektron almak ister arkadaşlar. Yani elektron alma eğilimi en fazla olan S'dir. Çünkü ametalik özelliği en fazla olan burada S. Doğru cevap E. Yukarıda atom numaraları verilen element atomları ile ilgili hangileri ortaktır diyor. Arkadaşlar bakın elektron dağılımı yaptığımızda katman elektron dağılımı iki iki, magnezyum iki sekiz iki, kalsiyum iki sekiz sekiz iki. İkinci periyot iki A, üçüncü periyot iki A ve dördüncü periyot iki A. Bunlar hepsi aynı gruptaymış. Bakın şöyle iki A'da şöyle bulunuyorlarmış. Berilyum, magnezyum ve kalsiyum. O zaman bunlar metalik özellik gösterir. iki A grubunun hepsi metal arkadaşlar. Bileşiklerinde daima artı iki değerli kalırlar. Ortaktır. Ama katman sayısı birinin iki katmanı var, birinin üç katmanı var, birinin dört katmanı var. Katman sayısı ortak olamaz. Doğru cevap B. Altıncı soru. Periyodik cetvelde atom numarası bir soygazdan bir fazla olan X elementi ile ilgili. Arkadaşlar soygazlar sekiz A'daydı. Soygazdan, soygazdan bir fazla olan grup bir A grubudur. Peki bir A grubunda hidrojen var. Hidrojen olabilir mi? Hayır olamaz. Çünkü hidrojen bir A'nın ilk elementtir. Ondan önce soygaz yok arkadaşlar. Yani bu bir A grubunda yer alan bir metal. Değerlik elektron sayısı bir. Metal olduğu için sadece arkadaşlar iyonik bileşik oluşturabilir. Çünkü metaller ametallerle iyonik bağlı bileşik oluşturabilir. Metal metal bağ yapmaz biliyorsunuz. Metaller bileşiklerinde daima pozitif değerlik alır arkadaşlar. Doğru cevap C.
Yedinci soru. Periyodik sistemde I U P A C grup numarası on sekiz olan grupta yer alan X elementi ile ilgili hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi I U P A C'ta on sekizinci grup arkadaşlar sekiz A grubudur. Yani soygaz grubudur arkadaşlar. Soygazlar oda koşullarında gaz haldedir. Kesinlikle doğrudur. Değerlik elektron sayısı sekizdir diyor. Şimdi arkadaşlar helyum soygazı ise değerlik elektron sayısı iki. Diğer soygazlar ise değerlik elektron sayısı sekiz. O yüzden buna kesinlikle doğru diyemem. Ama soygazların bileşik yapma eğilimleri yoktur arkadaşlar. Doğru cevap D. X eksi üç ve Y artı beş iyonlarının elektron dağılımı ikinci periyodun soygazı ile aynıdır diyor. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi ikinci periyot soygaz, ikinci periyot sekiz A grubu. Onun katman elektron dağılımı yaparsak iki sekiz. Yani soygazın on elektronu varmış. O zaman arkadaşlar X eksi üç ve Y artı beşin de onar elektron olacak. Yani X'in proton sayısı yedi, Y'nin ise proton sayısı on beşmiş. X yedi, iki, beş. İkinci periyot beş A. Y on beş, iki, sekiz, beş. Bu da üçüncü periyot beş A grubu elementiymiş arkadaşlar. O zaman benzer kimyasal özelliktedirler. Çünkü aynı gruptalar. Periyodik cetvelin aynı grubunda yer alan elementler benzer kimyasal özellik gösterir. Kalkojen grubunda yer alırlar diyor. beş A grubu azot grubudur arkadaşlar. Kalkojen altı A. Değerlik elektron sayısı grup numarasıdır ya da son katmandaki elektron sayısıdır. O yüzden bunların değerlik elektron sayıları eşittir arkadaşlar. Doğru cevap A. Dokuzuncu soru. Yukarıda yer alan bileşiklerden X Y iki iyonik, Y Z dört kovalent bağlı olduğuna göre hangileri yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar Y Z dört kovalent bağlıysa Y ve Z ikisi de ametaldir. Çünkü kovalent bağlı bileşikler ametal ametal bileşikleridir. Şimdi X Y iki iyonikmiş. O zaman Y ametal zaten bulmuştuk. X de ne olacak o zaman arkadaşlar? Metal olacak. X bileşiklerinde elektron verir çünkü metaldir. Y ve Z bileşiklerinde sadece negatif değerlik alır diyor. Ametaller bileşiklerinde pozitif ya da negatif değerlik alabilir. Yanlış. Aynı periyotta iseler, bakın aynı periyotta iseler, metal olan X en solda olacak. Ametaller Y ve Z daha sağda olacak. Tabi Y ve Z şöyle de olabilir. Z burada, Y burada olabilir. Çünkü hangisinin daha ametal, yani daha soygaza yakın olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Ama atom numarası en küçük olan kesinlikle X'tir. Doğru cevap B.
onuncu soru. Bir elementin periyodik cetveldeki yerini belirleyebilmek için hangilerinin tek başına bilinmesi yeterlidir? Arkadaşlar periyodik cetveldeki yer daima proton sayısına göre bulunur. Ya çekirdek yükü zaten proton sayısıdır. Bunlar tek başına bulunur. Elektron sayısı ve iyon yükü, mesela iyon yükü artı üç olsun, elektron sayısı on olsun. Hemen proton sayısının bunun on üç olduğunu görebiliriz. Yani elektron sayısıyla iyon yükünü bilirsek yine periyodik cetveldeki yerini bulabiliriz. Çünkü proton sayısını bulabiliriz. Nükleon ve nötron sayısı diyor. Mesela A elementi olsun. Nükleonu otuz beş, nötronu on sekiz olsun. Buradan da yine tek başına protona ulaşabiliyoruz. O zaman buradan e, üçünü de tek başına bilirsek elementin periyodik cetveldeki yerini bulabiliriz arkadaşlar. Doğru cevap E. on birinci soru. Yukarıdaki periyodik cetvelde yer alan bir, iki ve üç bölgeleriyle ilgili hangileri doğrudur diyor. Birinci bölgede yer alan elementler sadece iyonik bağlı bileşik yapar. Arkadaşlar birinci bölgede metaller yer alıyor. Metaller ametallerle iyonik bağlı bileşik yapıyor. Metal metal bağ yapmıyordu. İkinci bölge yarı metal bölgesidir arkadaşlar. Zaten yarı metaller metallerle ametaller arasında yer alır. Elementlerin fiziksel özellikleri metallere, kimyasal özellikleri ametallere benzer yarı metallerin. Üçüncü bölgede yeşil bölgede bulunan elementlerse ametal elementleridir arkadaşlar. Bileşiklerinde daima negatif değerlikler alır diyor ama ametaller pozitif ya da negatif değerlikler alabiliyordu. O yüzden doğru cevap B.